Ben Mobile Arkadaşlar biraz geciktim. Bunlar için biliyorum. Bu arada bunu da videoda indirmiştim. Hadi bakalım. Atmadım. Hayır ya. Hayır. Neyse ilk baştan gidelim. Bu neymiş? Hayır olsun. Ha arkadaşlar bu arada 60 elmas nereden geldi diye sorabilirsiniz. 60 elmas arkadaşlar ben 2 dakika reklam. Arkadaşlar ben bir bunun için bu arada reklam diyorum. Ne çıktı? Ha karton mu çıktı bir de? Oha ya. Neyse. Tamam. Geri ediyoruz, geri ediyoruz. Şimdi görünümü özelleştirelim. Gayet artık gayet çıkıyor. Neyse hadi başlıyoruz. Durmak yok. Başlıyoruz. Ne? Aa doğru. Mr. Beast'in yarışması da var burada. Aa Mr. Beast'in yarışması. Ah değilmiş ya. Bir an oyun kastı. Nasıl oynuyoruz? Ben ilk defa oynuyorum. Bilmiyorum ki oyunu. Ne yapıyoruz? Lan nasıl oynuyoruz? Ben bilmiyorum ki oyunu. Abi bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben şu an. Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Burada ne yapacağım ben burada? Hatta ya. Hak kazanıldı mı? Bakalım. Ama nasıl ya? Ne yapmamı bekliyorsunuz? Ne yapmamızı bekliyorlar bunlar? Yaptım. Yaptım. O vuruyorlar. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Hayır. Oh tamam. Hayır. Ya böyle böyle yarışım ben. Ha? Ha. Küfür edeceğim. Ya.
Ne yapıyorsunuz? Bu nasıl oyun? Stumble Guys. Yemin ederim şu an bu oyunu yapanım ben. Ne geçti yani bu oyunu yaparken adamın aklından ne geçmiş olabilir? Delendim mi? Ne yapıyor? İlk defa oynuyorum. 31 falan. Ne? Oha, bu kadar. Bu en zorlarından biri sanırım. Bu bayağı kötü herhalde. Lütfen geçiyoruz. Umurumda değil. Sırada ne var? Bir dakika lan, bu ben oynamıyorum ki. Hadi al al. Of of of, görevler. Al şunu. E bunlar ne işe yarıyor? Ha. Ya bir şey var. Bir dakika, dereceli diye bir şey var. Yok yok yok, almayayım ben. Daha yeni öğreniyorum. Boş hadi boş. Haydi. Acaba yine Mr. Beast'in yarışına çıkacağım. Çünkü en zorlarından biri o. Diye biliyorum. Ya yine mi aynısı? Abi, bu normal mi? Normal aman artık tecrübeliyim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hayır bekle, tamam, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bekle, bu sayılmaz. Aa, nasıl ya? Abi ne yapmamı bekliyorsunuz? Kaan. Kaan. Kendime küfür etmek istemiyorum. Heh, bak böyle. Ya burayı niye boş bırakıyorsunuz? Ya tokat yiyeceğim.
Ya buna nasıl denk gelmiş olabilirim? Yürü git. Ben ona denk gelmedim bu arada. Denk gelmedim bu arada ben oraya. Hile var. Ya denk. Ya yürü git. Ya. Neden ortası boş? Neden ortası boş ya? Geçtim geçtim geçtim. Sonunda sonunda sonunda. Hayır hayır hayır. Atma atma atma. 2 saatte burada uğraşmam değil mi? Tamam. Yürüyün, gidin, yürüyün, gidin. Ve gitti. Burada ben varım mı? Var mıyım? Yok muyum? Var mıyım? Yok muyum? Var mıyım? Yok. Hadi bu sefer olacak. Hadi bu sefer olacak. Nasıl gelmez? Çok sinirleniyorum ben size. Oh be, sonunda başka bir şey ya. Ben neden seviniyorum ki? Ha, nasıl atlayacağız diye şey yapayım. Abi yandaki butonlar ne işe yarıyor? Oo, burada çok fazla dayak yiyeceğim ya, değil mi? Fazlasıyla dayak yiyoruz şu anda. Bekle lan. Burada daha rahat ilerleniyor. <gasps> Oha oha, o toplar öküz kadar vuruyor. Nasıl tutturamıyorsun? Yani zaten ha, bu sefer bitirdim. Aha da bu sefer de bitirdim. Oh, hepinize dedim. Vallahi içimin yağları eridi resmen. Bu sefer eğlenmiyorum. Adım ne bu arada onu hatırlamıyorum.
Ha, tamam, bak. Hemen kaleye. Bir dakika lan. Sakın o şeylerden bize ateş edeceklerini söyleme. Ne yapıyoruz bu arada şu yandaki boş şeylerden? Ne yapıyoruz ama? Wow, sakin, sakin, sakin. Sakin. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyoruz, nazar değmesin. Çok iyi gidiyorum, nazar değmez. Çok iyi gidiyorum. Ya çok iyi gidiyordum. Geldim, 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 geldim. Üçüncü. Üçüncüyüm, müthiş. Üçüncüyüm, müthiş. Üçüncüyüm. Yeah. Şansım dönüyor dostum. Çok iyi. Bu sefer seni bitireceğim oğlum. Bu sefer bitirdim seni. Bu sefer bitirdim oğlum seni. Ne? Şansın. Şans, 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 şans. Allah'ım sen söyle bana. Allah'ım sen bana yardım et. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Yes! Kazanacağım. Kazandım. İntikam. Soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar. İntikam soğuk yenen bir yarıştır. İntikam soğuk yenen bir yarıştır. Anlıyor musunuz? İntikam soğuk yenen bir yarıştır. Abi o kadar iyi oynadım ki. Çok iyi oynadım. İnanmadım bu arada bir yerden sonra kendime. Bu Stumble bilette ne yapıyor? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ha? <clears throat> Abi az önce şapkam vardı benim. Neredeydi? Nerede? Bir yerde şapkam vardı benim. Bir şey, ben nerede şapka çıkarttım? Bir yerden şapka. Neyse haydi başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar dedim. İntikam soğuk yenen bir yarıştır. Tabii. Pohpohlamayayım kendime. Sonra ölürüm falan, bayağı zor olurum falan. Bayağı içimdeki hıncı çıkarmam lazım şu an. Bayağı gıcık oldum. Ne çıktı? İçimdeki o yağları eriteceğim lan. İçimde kalan o yağları eriteceğim. Neyse, neyse, neyse. Tamam, tamam, tamam. Kapat.
Neneme. Menemen Spor hadi. Menemen Spor yeah. Menemen Spor. Adamım Menemen Spor. Menemen Spor. Arkadaşlar Menemen Spor. Hayır Menemen Spor. Neden Menemen Spor? Hayır hayır hayır. Menemen Spor. Beni çok kızdırıyorsun ama bak. Menemen Sporcum. Kızdırma beni. Kızdırma beni, şunu yapayım. Hadi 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 hadi. Nasıl eğlendim ya? Bana dolmadı bile. Neyse arkadaşlar. Video burada bitsin. Görüşürüz. 16 dakika olmuş. Ben burada eğlendim. Hadi.